Daha tanışalı iki gün olmuşken ya da ortam hiç uygun değilken bütün hayatının en kırılgan yerlerini masaya dökmek. Bunu ya yaşadın ya da yaşattıysan bir psikologtan duymanı istediğim bazı şeyler var. Buna oversharing deniyor. Bunu yaptığını genelde geç anlarsın. Eve geldiğinde bunu anlatmama gerek var mıydı pişmanlığı kendini gösteriverir. Aşırı paylaşma. Bu arada ailem, eski ilişkim, panik ataklarım, çocukluğum hepsini anlatıyorum çünkü beni hemen anla ve terk etme demektir. Konuşma bittikten sonra rahatlaman kısa sürer. Utanç hissedersin. Asıl sorun şu dört soruda belli oluyor. Neden anlatıyorum? Ne kadarını anlatıyorum? Kime anlatıyorum? Nerede anlatıyorum? Bu sorulara içinden net bir cevap veremiyorsan, çünkü panik oldum, tutamadım ağzımı gibi bir cevabın varsa aslında o anda bağ kurmuyorsun. Kaygını boşaltıyorsun demektir. Birine açık olmak, her şeyi anlatmak değildir. Doğru kişiye, doğru zamanda, doğru dozda anlatmaktır. Böyle yaptığında paylaştığın hikayeler gerçekten bağ kurar.